Arkadaşlar videoya geçmeden önce videonuzu böldüm. Ancak arkadaşlar size belli etmem gereken, göstermem gereken bir site var. Bu PCHABER denen bir site. Bu sitenin sahibi bizim Oğuzhan. Kendisi de yanımda. Merhabalar Oğuzhan.
Merhaba Ümit, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen de iyisindir.
Çok şükür.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Oğuzhan çok güzel bir site yaptı ve bu sitede en güncel donanım haberlerini ve yazılım haberlerini sizlerle birlikte paylaşıyor. Günü gününe, saati saatine inanılmaz haberleri sizlere anında bildiriyor. Detaylı açıklamalar yapıyor. Yaptığınız yorumları karşılıyor. Üstelik sitenin kayıt olma bölümleri de var. Rahatlıkla kayıt olabileceğiniz bir platform hazırladı. Ben kayıt oldum. Girişimi yapayım. Görmüş olduğunuz üzere üyeliğim var benim de burada. Siz de gelin arkadaşlar, birer yorum yapın. Son atılan habere bir yorum yapan herkese arkadaşlar kanalımda son videoda arkadaşlar, yani yayınlayacağım son videoda buraya yorum yapan kişilerin fotoğrafını koyacağım. Ayrıca son fotoğrafa yorumunuzda muhakkak Xclover'dan geldik diye belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Selamlar herkese. Yepyeni bir Minecraft Survival bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ümit ve bugün Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlayacaksınız ki bir yün farmı yapmıştık. Evet arkadaşlar, yün farmımız çok güzel bir şekilde çalışıyor ve mükemmel şekilde bize yün elde ettiriyor. Görüyorsunuz, mükemmel yün sayımız var. İnanılmaz fazla yünümüz birikti arkadaşlar. Olabildiğince AFK bırakmaya çalıştım dünyada. En fazla olan galiba açık mavi yün arkadaşlar. Kullanacağız tabii ki bu yünleri. Ama nerede olur bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bir şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadakilere çok az bir şekilde çimen gidiyor. Bunun sebebi şurada bizim çimenimizin olmaması veya işte şuralarda fırlatıcıların olması. Yani arkadaki koyunlarımızdan daha az yün elde ediyoruz. Bunun için yapabileceğim pek de bir şey yok. Yani yettiği kadar diyelim. Yetmediği kadar. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz çok öncesinde buraya bir geçiş köprüsü yapmıştık arkadaşlar. Bu geçiş neyin geçişiydi? Sadece buraya gidip bizim ilk XP farmımız, ilk videoda yapmış olduğumuz XP farmına bir yol yapmıştık. Hemen onu da sizlere göstereyim. Bir iskelet spawnerlı XP farmıydı burası. Gayet güzel, verimli bir farmdı. Bayağı da bir ekmeğini yemiştim buranın. Tabi silip süpürdüğüm için burayı artık unuttum, bir sürü de ok var burada. Çok da artık kullandığım bir yer değil arkadaşlar burası. Ama buraya da güzel bir yapı giydireceğiz tabii ki. Bu yapının burada sadece böyle kalmasını istemediğim için arkadaşlar, bir de buraya bir köy yapma fikri geldi aklıma. Ve bunun için hemen video öncesinde hazırlıklara başladım arkadaşlar. Şimdi önce bir topladığım eşyaları göstereyim, sonra da planlarımı size teker teker göstereceğim.
Arkadaşlar köyü meşe ağırlıklı yapacağım için görmüş olduğunuz üzere şalkırlar dolusu meşe odunu topladım. Bütün meşe stoğum burada arkadaşlar. Gittim ağaç farmında bayağı bir kemik tozu harcadım arkadaşlar. Hatta şöyle ki bu şalkır fulldü. Bayağı da bir onun içinden geçmişim görüyorsunuz ki. Hemen şunları da şöyle çevirelim, isterseniz içine koyalım. Evet görüyorsunuz. Burada arkadaşlar bayağı geldim böyle AFK bıraktım. Kıra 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 kıra. Bir sürü arkadaşlar odun kastım. Bütün saplingleri gittim kemik tozuna çevirdim. Elmaları sandığa koydum. Çubukları da arkadaşlar ticarethanemizde satışa bıraktım. Bakalım bunların hepsi dönmüş mü? Hala dönmeyenler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu fulldü. Bunun da böyle iki sırası doluydu. Yani o kadar fazla verim var ağaç farmını, size şöyle söyleyebilirim. Bayağı da bir zümrüt kasmama yardımcı oluyor arkadaşlar çubuklar. Bambuları da çubuğa çevirip satıyorum. Burada görüyorsunuz bayağı çubuk da birikti. Bir ara gelip bunları satarım arkadaşlar. Bayağı kabak stoğumuz falan da var. Yani arkadaşlar herhangi bir zümrüt sıkıntımız zaten yok. Ve hazırda da bir sürü gelecek zümrütümüz var. Burada bir köylü var. Köylü ne yapıyor burada ya? Köylü burada ne yapıyor ya? Evet. Şimdi arkadaşlar planlarımızdan bahsetmeden önce size önce bir tasarımları göstersem daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bir deneme dünyama girdim. Ve görmüş olduğunuz üzere burada birkaç kendi tasarlamış olduğum tasarımlar var. Hemen şöyle en baştan başlayayım arkadaşlar. Öncelikle kendime bir kütüphaneci evi tasarladım. Burada köylülerimizin duracağı bir kütüphaneci evi yaptım. Böyle iki katlı 3 kişilik bir tatlı bir ev olacak arkadaşlar. Bundan bir veya iki tane koymayı planlıyorum. Maksimum bir tane koyarım ama sonuçta bu köylülerle alışveriş yapmayacağız. Burada arkadaşlar okçu ve haritacı koymayı planlıyorum. 4 kişilik bir ev. En sevdiğim ev bu arada bu olabilir benim. Çünkü bayağı üstüne uğraşmıştım. Burada ise arkadaşlar bir çiftçi evi var. 2 kişi kalıyorlar burada. Ve burada da bir köylü yeri olabilir yani. Belki bir yatak daha koyarsak bir köylü daha girebilir buraya. Ve son olarak arkadaşlar iki evimiz kaldı. Burada görmüş olduğunuz üzere bir demirci evi var. Böyle bir tasarım çıkartmaya uygun gördüm. Sanki burada da raflar varmış gibi arkadaşlar. İşte ne bileyim eşya çerçevesiyle falan bir şeyler hallederiz biz buraya. Sanki böyle işte kazmaları baltaları asmış, onları yeni dövmüş gibi demir eşyalar koyabiliriz. Böyle bir tasarım çıkarttım. Buralara çiçekler falan ekleyebiliriz arkadaşlar. Güzel tatlı bir ev olduğunu düşünüyorum. Tabii değiştirebilirim bunları yaparken. Burada da arkadaşlar küçük bir köylü evi. Burada da işte taş kesiciler bulunacak. Tabii ki bunlara eklemeler, çıkartmalar yapabilirim arkadaşlar. Tam olarak henüz aklımda net bir şey değil bunlar. Değişiklik yapmam gerekecek yine bunlar hakkında. Sonrasında arkadaşlar bir toplanma noktası fikri geldi aklıma. Dedim ki işte bir şeyler yapayım ve meşe ağırlıklı olsun. Bu şekilde bir toplanma alanı yapmaya karar verdim. Görmüş olduğunuz üzere kazan fikri de Melih verdi. Tabii bu şekilde durmayacak. Hani güzel bir tasarım bulacağız buna ama şimdilik aklımda net bir şey olmadığı için öyle bırakmıştım. Burada da küçük bir kuyumuz var arkadaşlar. Köylülerin geçememesi için 1,5 blok altından geçebileceğimiz bir kuyu yaptım ki düşenler çıkamayabiliyorlar arkadaşlar. O yüzden dolayı böyle bir şey yaptım. Şöyle bir nehir yatağı yaptım. Şöyle bir işte zırh askısının olduğu, zırhların satıldığı bir dükkan tarzında bir yer yaptım. Ardından da arkadaşlar şu tür böyle işte yaralanmış, berelenmiş surlardan oluşan bir sur şekli yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar işte soyulmuş odunlar veya çitler var böyle arada. Artık burası işte yıpranmış, delinmiş tarzında. Yukarıda arkadaşlar surumuzun üstünde yürüyebileceğimiz bir alan olacak. Buralara yine ışıklandıracağız. Tam o aklıma nasıl olacağı oturmadığı için arkadaşlar tam onu yapmadım. Ama yine güzel bir şeyler yapabiliriz tabii ki de. Şimdilik aklımda bunlar var arkadaşlar. Ve burada bir su kanalı görüyorsunuz. Köyün ortasından böyle bir su kanalı geçirmeyi planlıyorum. Bilmiyorum, işte aklımda bunlar var arkadaşlar. Bu projeyi bitirmek için 2 videoluk sürem var. Veya 3 video artık hani sarkabilir. Videolar belli olmuyor çünkü. Planlarım bu yönde arkadaşlar. Bu tür evleri yapmayı çalışacağım. Evet arkadaşlar, dünyaya geri girdim. Şimdi görüyorsunuz ki burada tam o evler için bir düzlük alan yok. Ve açıkçası kazmamız gereken birkaç yer var arkadaşlar. Örneğin şuradaki tepeyi birazcık daha yumuşatsak çok çok tatlı olur burası. Daha eğimli bir alana daha güzel evler yapabiliriz arkadaşlar. Surumuzu şöyle ileriden döndürürüz. Ve sınırımız arkadaşlar şuradaki sınırlar olur. Şöylece bir dönüş yaptırırız. Sonrasında bu dağı eğilemeyeceğim arkadaşlar. Bu dağa güzel bir tasarım geldi aklıma. Onu da ilerleyen videolarda yapacağız. Ama arkadaşlar burayı falan fullden indirmemiz gerekecek ve uzun bir çalışma süresi gerekecek bunun için. Günlerce video için uğraşacağım. Bana kolaylık dileyin. 2 hafta süre içinde bakalım 2 video içinde de bitirebilecek miyiz? İlk videoda öncelikle hedefimiz etrafı düzeltmek ve surları belirlemek olacaktır. Şimdilik arkadaşlar uzak çekime gidiyorum. Hadi ben kaçtım. Arkadaşlar yaklaşık bir günün ardından sonra tekrardan karşınızdayım. Ve arkadaşlar uzak çekimi izlediniz. Görüyorsunuz ki gayet güzel bir şekilde buraları düzenledim, toparladım, derledim diyebilirim. Şuradaki yamacı düzelttim arkadaşlar, indirdim. Ardından buradaki dağı yok ettim. Belki buradaki küçük dağı da yok edebilirim. Ama buraya gerek duymadım çünkü köyümüzü hani şu sınırlar arasında yapmak istiyorum. Belki şuraya kadar gitmem, hani şuradan da dönebilirim ama bu tür şey yapmak istedim.
Bunu yaparken arkadaşlar yaklaşık 2,5-3 saatim falan aldı burayı yapmak ve bayağı da bir eşya çıkarttım. Burada sadece arkadaşlar sonlarda çıkarttığım eşyalar var. Bir de bunun haricinde bayağı da bir kırık taş topladım. Çünkü sistemlerde falan kullandığım eşyalarda kırık taş kullanıyorum. Servet de kırdım bu yüzden ve görüyorsunuz bayağı da bir kırık taş stoğu depoladım. Bayağı taşım oldu. Yine toprak moprak her şeyden çıktı arkadaşlar. Andezittir, granittir. Toplayabildiğimce topladım. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Yani düzen olarak güzel gözüküyor bence. Çok da hani aşırı tepelik bir ortam olmadı. Çok da düz olmadı. Hani tam ideal. Yalnız şuraya bir blok koymam gerekiyor. Aynen, daha güzel oldu. Peki şimdi mi ne oldu? Şimdi ne olacak arkadaşlar? Buna geleyim. Önce şuradan bir gidelim. Evde benim unuttuğum çit mit bir şeyler var mı ona bir bakayım. Çitler var. Şöyle bir stekten biraz fazla, hatta bir fazla var. Burada da bizim odunlarımızın bulunduğu şalkır var. Bunlardan sizlerle birlikte bir şekli çıkartacağız. Tabi öncesinde bir uyuyalım, bir sabah olsun isterseniz. Uyudum, uyandım, sabah oldu. Şimdi surlarımızın başlayacağı yerlerin hani en garanti olanı buradan olacak. Surumuz buradan ilerleyecek. Belki surun kenarından böyle aşağı giden bir yer yaparız. Çünkü aşağıda biliyorsunuz XP farmımız var. Yolunu kırdım. Kırmak zorunda kaldım. Şimdi buradan şöyle bir sur düşünelim. Arkadaşlar eşyaları bir bırakalım. Bizim surlarımız şu sıradan başlasa çok çok mantıklı olur diye düşünüyorum. Surumuz 3 genişlikte olacak. Orta alanını tahtayla falan doldurabilirim. Büyük ihtimalle meşalelerle aydınlatacağım iç kısmını. İçinde dolaşmam ama sadece hani meşale olsun diye olacak yani. Başka da bir sebebi yok. Şöyle ilerleyebildiğim kadar bir düz ilerleyeyim. Size sadece yapacağım işi göstermek için yapıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz dümdüz bir sur çektim. Araya meşe tahtalarla dolduruyorum şöyle. Sonrasında ilk baştan başlayaraktan şöyle birer merdiven koyuyorum. 3 boşluk bırakıyorum. Ardından birer merdiven daha koyuyorum böyle yanlara. Sonrasında bu merdivenlerin aralarına ise basamakları döşüyorum. En son şu merdivenlerin üzerlerine şu blokları koyup üstlerine basamak yerleştiriyorum. Sonrasında bunların kabuklarını soyuyorum ve şu aralara çit döşüyorum arkadaşlar. Temel yapı olarak görüntü bu. Ya tabii şunların her yerde olacak ama şu anda üstünde slab kalmadı. Sonrasında aralara işte şöyle yüzülmüş kabuksuz şeyler koyacağız. Odunlar koyacağız. Sonra aralara şöyle çitler atacağız. Tabii baltayla sağ tıkladığımdan dolayı bazen sıkıntı çıkabiliyor. Aynı şeyi arka tarafta da uygulayacağım. Ve son olarak arkadaşlar göreceğimiz görüntü bu şekilde olacaktır. Şöyle bir crafting table yapayım hemen kendime. Sizlere daha detaylı bir şekilde göstermek için bir şey yapmam gerekiyor. Şöyle bir uçayım. Surların tepesine çıktım. Yani yapacağım işlem tamamıyla bundan ibaret. Bunu böyle arkadaşlar köşelerde ve yükseltilerde, alçaltılarda devam ettirecek şekilde olabildiğince simetrisine ve dizaynına uygun bir şekilde devam ettireceğim. Sonrasında videonun devamında sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Ve yine uzak çekime doğru gidelim.
Ve bir günün daha ardından tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Görüyorsunuz ki turlarımız tamamıyla bitti. Uzak çekimde bir parça görüntü de olsun sizlere umarım izletebilmişimdir. Gayet güzel bir şey ortaya çıkarabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir diyeyim. Görüyorsunuz burada gayet yeterli bir alanımız var. Burada bir sürü evimiz, köylülerimiz olacak. Alışveriş için kullanacağım pek sanmıyorum burada köylüleri. Çünkü çok karmaşık olacak ve hani hangi köylüden ne alacağımı şaşırabilirim. İsimlendirebiliriz. Belki o şekilde hani bir ticaret köyü olabilir burası. Yani ona çevirebiliriz. Ama şu anlık amacım arkadaşlar sadece burada bir görünüş bakımından bir köy yapmak ve buradaki köylerin sadece burada durması, hani bir amaçla kullanmamak. Yine burada XP farmımız var. Her zaman söylediğim gibi. Öncesinde de göstermiştim zaten. Yani burayı şu anlık pek aktif bir şekilde kullandığımı söyleyemem ama oyun başında cidden çok büyük yardımı dokunmuştu. Patatesleri bunun sayesinde kasıyordum, işte kemik tozu sayesinde. Yani oraya bir kulübe gibi değil de hani en azından köylerin düşmesini engelleyecek, sadece bizim geçebileceğimiz bir şeyler yapabiliriz belki. Burada böyle surlarımızda gezinebileceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet yeterli genişlikte surlarımız var. Buralarda turlayabileceğiz, gezebileceğiz, dolaşabileceğiz. Şöyle bir sıkıntı var ki buralarda mob spawn oluyor. Bunun da önlemek için arkadaşlar elimizde bayağı bir fenerimiz var. Şimdi gelin isterseniz aralara şöyle rastgele fenerler atalım. Arkadaşlar gezerken fark ettim ki burada bir tane slab'i koymayı unutmuşum. Hemen şöyle gideyim. Size de kalan odunları göstereyim. Yetmeyecek bu odunlar. Çünkü yapacağımız evler yine meşe ağırlıklı olacağı için hani yine odun farmında AFK bırakmak durumunda kalacağım gibi gözüküyor.
Evet dostlar, görüyorsunuz ki her yere koyabildiğim kadar lambalardan koydum. Fenerlerden koydum ama bu fenerleri şu anlık envanterimde bulunduruyorum. Arasında kullanacağız. Köyümüzde aydınlatma olarak yine bunları kullanacağız. O yüzden dolayı envanterimde duruyor. Başka bir şey söylemem gerekirse görüyorsunuz normalde her yerde üçer boşluk bırakarak kolonları koymuştum. Maalesef son yerde bir boşluk bırakarak koymak zorunda kaldım. Ne kadar uğraşsam da, hani burayı ne kadar böyle şeklini değiştirsem de maalesef ki şeyi değiştiremiyorum arkadaşlar. Yani oradaki aralığı değiştiremiyorum. Hani düzgün bir şekilde, simetrik bir şekilde olmuyor orası. Sağlık olsun diyelim. Hani çok da takılacak bir yönü yok oranın. Buraya güzel bir yine bir kapı yaparız. Zombilerin geçemeyeceği bir kapı. Yerlere şey yaparsak arkadaşlar, eğer halı döşersek böyle sınırarak zombiler geçemez. Bir de burayı 1.5 yaparız. Şeylerde, köylüler de geçemez. Zaten yavru köylü olacağını pek sanmıyorum burada. Hani çıksalar bile ne yapacaklar yani. Yani öyle düşünebiliriz. Daha da söyleyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki Wildcraft'ı bitirdik arkadaşlar. Bunun hakkında biraz sizlerle konuşmak istiyorum. Wildcraft bitti. Evet, ben de farkındayım. Beni de üzdü. Keşke daha fazla oynayabilseydik. Ama arkadaşlar sonraki videoda sizlerle birlikte daha başka bir maceraya başlayacağız. Bu sefer yanımda Yasir olacak. Şimdiden size spoilerını vereyim. Neyse daha da fazla uzatmayayım. Zaten bu videoyu yapmak 3,5-4 günümü aldı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve de bay bay.